Arkadaşlar merhaba, Ersen ben Göç Danışmanınız, Prestij Danışmanlık'tan. Bugünkü bilgilendirme videosu Suriyeli vatandaşlarımızla ilgili olacak. Geçici koruma kapsamındaki Suriye vatandaşlarımız bulunmuş oldukları ilden başka bir ile geçmek istediklerinde nasıl bir işlem yapmaları gerekecek? Bağlı oldukları ilin İl Göç İdaresi Genel Müdürlüklerine bizzat başvuru yaparak bu değişiklik haklarını kullanabilirler. Ee, öncelik muhakkak e, inisiyatif alacak kurum İl Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'dür. İl değişikliğini belli bir nedene dayandırmak gerekir arkadaşlar. Bu iş değişikliği olabilir, sağlıkla alakalı olabilir, akraba ziyareti olabilir. Göç İdaresi Genel Müdürlüğü bu yapılacak olan il değişikliği işlemine onay verdikten sonra size vereceği yol izin belgesiyle gitmiş olduğunuz ildeki İl Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'ne bu evrakları vererek işleminizi tamamlamış olacaksınız. Bir başka bilgilendirme videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.